İyi akşamlar, Global Teknik'e hoş geldiniz. Emrah araştırma bölümümüzden hemen yayın almak istiyorum. Emrah, hoş geldin yayına.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yılın ilk Merkez Bankası faiz toplantısı Perşembe günü saat 14'te olacak. Merkez Bankası parasal sıkılaşma süreciyle beraber faizleri %8,5'tan %42,5 seviyelerine kadar yükseltti. Bu ayki toplantı önemli çünkü son faiz toplantısı olabilir. Genel beklenti 250 baz puan faiz artışı olacağı yönünde, yani faizlerin %45 seviyesine gelip burada dengelenmesi yönünde. Bizim kurum beklentimiz biraz daha düşük seviyede faiz artışı, 150 baz puan faiz artışı bekliyoruz. Bu açıdan bu hafta önemli. Aynı zamanda Merkez Bankası faiz kararından sonra toplantıda vereceği mesajlar da piyasaların yakın takibinde olacak. Piyasalara bakacak olursak bugün biraz olumsuz bir kapanış yaptık. Bir süreden beri özellikle yayınlarımızda 8000 ve 8150 seviyesinin öneminden bahsetmiştik. 8000 üzerinde durduk yatay olarak ama bir türlü alım iştahının çok yüksek olduğunu göremedik. İndikatörler zayıfladı. Bugün 8145 puan seviyesini denedik ve buradan satışların geldiğini gördük. Kapanışta neredeyse gün içi minimum seviyelere kadar geriledi. Bugün özellikle sabah JP Morgan'ın bankacılık sektörüne yönelik bir raporu vardı. Bugün bankacılık sektörü ciddi şekilde satış yedi. %4,5'un üzerinde bir eksiyle kapattı. Sanayi sektör iyi dayandı ama kapanışa doğru o da ne yazık ki değer kaybıyla %0,30'luk bir değer kaybıyla kapattı. 7939 puandan 88,6 milyar TL hacimle günü tamamladık. Akşam seansında az önce İsveç-NATO görüşmeleri başladı diye bir haber akışı vardı 19.04'te. Akşam seansında az da olsa hafif bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden BIST 100'ün teknik olarak değerlendirmesini senden alalım lütfen.
Tabii ki Pınar. Şimdi senin de söylediğin gibi aslında kritik bir hafta içerisindeyiz. Merkez Bankası'nın önümüzdeki süreçte atacağı adım ve yönlendirmeler bizim için önemli olacak. Hem zaten buradan gelecek mesajlar biraz da son dönemdeki o haber akışının da bozulmasına, biraz daha gerçek anlamda atılan adımlara ilginin yoğunlaşmasına neden olabileceğini düşünüyorum ben. Baktığımızda endekste biliyorsunuz hani Ekim ayından beri aşağı yönlü bir eğilim içerisindeydik ve yeni yılla birlikte Aralık ayının ikinci yarısında başlayan yukarı yönlü yükselişle birlikte ve yeni yıla girmemizle birlikte bu aşağı yönlü trendi yukarı yönlü bozmuş olduk. Baktığınızda 7780-7790'lı seviyelerin, yani 7800 seviyelerin aşılmasıyla birlikte bir kırılım gerçekleştirdik ama endeks bir şekilde 8080-8150 dirençlerine Üzerine kendisini atamadı. Bu bölge biraz daha satışların etkili olduğu bir bölge olarak karşımıza çıktı. Çünkü baktığımızda aslında %10, %12 gibi bir getiri elde etti yatırımcılar. Ve bu kırılım sonrasında biraz daha kar satışlarının ön plana çıktığını gördük ki bunun da haber akışıyla birlikte şey olması da hani piyasadaki fiyatlamayı tam olarak desteklenmemesi nedeniyle de biraz daha yatay bir süreç içerisine girdiğini görüyoruz. Burada yatay süreç içerisinde dediğim gibi yukarısı 8080, 8150 seviyeleri bizim dirençlerimiz. Aşağıda 7980 ve 7900 bölgesi de destek bölgemiz ki biz destek bölgesine bugün gelen baskıyla birlikte bir geri çekilme yaşadık. Ama hani baktığınızda öyle net bir şekilde bir bozulma var mı hala daha dediğinizde tamam bu noktada artık endeks tekrardan negatif bir eğilim içerisine girdi mi diye baktığımızda girmedi. Hala daha destek bölgesi içerisindeyiz. Yarın belki de bugünkü senin söylediğin gibi bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmeler sonrasında İsveç ve NATO ile ilgili gelişmelerle birlikte belki de biraz daha pozitif bir açılış da yapabiliriz. Tekrardan 7980 üzerinde bir güne başlangıç da yapabiliriz. Daha önce böyle gap'ler başlangıçlar yaptığımız oldu. Biz ne zaman peki hani temkinli olmamız lazım? Şu anda temkinli olmamız lazım ama ne zaman bu endeks yön değiştirdi diyebileceğiz? 7900 seviyesi aşağısında ve onun altında da 7800'ler bizler için önemli destek olacaktır. Bu destek seviyelerinin aşağı yönlü geçilmesi durumunda, yani 7800'ün alt aşağı yönlü geçildiği bir senaryoda biz biraz daha artık yatırımcıların temkinli olması gerektiğini, bir düzeltme, bir aşağı yönlü eğilimin başladığını söyleyebileceğiz. Şu an için ama dediğim gibi bu sabah 8150 seviyesine yaklaştık. Üst direnci test ettik. Akşamleyin de alt destek bölgesine doğru bir geri çekilme oldu. Hala daha bu bant içerisinde fiyatlamaların devam ettiğini, fiyatlama içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok da hani karalar bağlayacak bir durum değil ama evet, senin de dediğin gibi sertti. Biraz haber akışı, biraz rapor etkisi diyelim. Biraz da bankaların olumsuz fiyatlanması bizim için kötü oldu söyleyebilirim. Bankacılık endeksine de hemen bakalım. Baktığımızda aslında son dönemde Ağustos ayından beri yukarı yönlü bir eğilim içerisindeydi. Ara bir düzeltme sonrasında tekrardan destek bulmuştu. Hani baktığınızda bankacılık endeksini ben burada BIST 100'le kıyaslıyorum ve BIST 100'e göre daha iyi bir senaryo fiyatlama içerisindeydi ama son 5-6 güne baktığımızda burada gördüğün gibi bir zayıflama söz konusu. Hala daha da bir zayıflama, yani endeksin gerisinde, endeksten daha zayıf bir seyir izleyebileceğini bizlere işaret ediyor. Teknik indikatörler burada bozulmayı olabileceğini bizlere işaret ediyor.
Onun için bankacılık tarafını biraz daha izlemekte fayda var. Henüz burada bir geri dönüş, bir tekrardan toparlanma sinyali henüz gelmiş değil. Onu belirtebilirim. Ama sen sanayi tarafına da baktın. Sanayi ve bankacılık karşılaştırması yaptığımızda senin de dediğin gibi aslında sanayi çok burada bir şey yapmadı ama bankacılıktaki geri çekilmeyle birlikte ikisi arasındaki oran yükselmiş durumda. Bir toparlanma söz konusu. Burada eğer biraz daha sanayi ön plana çıkarsa bu tarafa yani borsa içerisindeki fon akışı biraz daha bu tarafa kayarsa sanayi hisselerinde yükselmesiyle birlikte bu tarafta da yani ikisi arasındaki sanayi ve bankacılık arasındaki o oranın da yükselebileceğini söyleyebilirim. Biraz daha sanayinin ön plana çıktığı bir süreç içerisinde olabiliriz önümüzdeki süreçte. Bunu belirtebilirim.
Peki, CDS'lerde de hafta başından beri bir yükseliş vardı. Onu da yine belirtelim. Bu arada bankalardan bir tane banka biraz daha dirençli duruyor. Kamu Bankası Halkbank. Halkbank'la istersen başlayalım.
Tamam, hemen hisselere geçelim o zaman. Halk Bankası'na bakalım. Geçtiğimiz süreçte de Halk Bankası'na baktığımızı hatırlıyorum. Bir iki yayın öncesinde ya bir yayın ya da iki yayın öncesindeydi.
Evet.
Burada aslında dönem dönem hissenin hızlı yükselişlerle 15.70 ve üzeri seviyeleri test ettiğini söylemiştik ama genel olarak belli bir trend çizgisini bozmadığını, yani Ağustos 2022'den beri belli bir trend çizgisi üzerinde hareket ettiğini görüyorduk. Bu hızlı yükselişler yerini sert geri çekilmeleri bırakıyordu ama bir şekilde bu trend çizgimizi koruyorduk. Geçtiğimiz günlerde özellikle Kasım ayının sonu Aralık ayının başında bu trend çizgimizin aşağı yönlü geçildiğini ve hissenin 11.48 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşadığını gördük. Daha sonra haber akışıyla birlikte biliyorsun bu Amerika'daki iki davadan bir tanesinin kapanmış olmasıyla birlikte bir yukarı yönlü bir tepki verdi. Tekrardan bu pozitif trend çizgisinin üzerine doğru bir hamle yaptı. Ben aslında devamının gelebileceğini düşünüyordum bu pozitif trend çizgisi üzerinde kalıcı olabilirse diye ama kalıcı olamadı. Bir düzeltme gerçekleştirdi. 12.50 seviyesinde kendisine ikinci bir destek yaptıktan sonra bugün bir hareketlilik söz konusu oldu. Dikkatimizi çekti. Akşam saatlerine doğru gelen alımlarla bir yukarı yönlü bir deneme söz konusu oldu. Biz Halkbank hissesinde 13.80 seviyesini takip edeceğiz. 13.80 bizim trend çizgimizin, pozitif trend çizgisinin geçtiği önemli bir direnç. 13.80 seviyesi üzerinde eğer Halkbank fiyatı kendisini atabilirse 14.70, 15.70'lere doğru bir yükseliş söz konusu olabilir ki 15.70 zaten geçtiğimiz 2 yıl içerisinde dönem dönem test edilen, görülen bir seviye. Çok da uzak bir seviye değil. Ama 13.80 seviyesi aşağısında yukarı yönlü her hareket aslında bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. 12.50, 11.48'de bizim destek seviyelerimiz. Bu seviyelerden tekrardan geri 13.80 aşağısında kaldığımız sürece bu destek seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada dediğim gibi haber akışı sonrasında bir deneme gerçekleşti. İkinci deneme ne zaman gerçekleşir ona bakmak lazım. 13.80 üzerinde yatırımcılar daha iyimser olabilirler bu hisse için.
Evet. Bugün endeksi bankacılık sektörü düşürdü demiştik. Hemen puan bazında da izleyicilerimize bilgi vermek isterim. Akbank 20 puan, Yapı Kredi 16 puan, İş Bankası 13 puan. Çok ciddi bir düşüş yaşadı bankacılık sektörü. İstersen şimdi yine gübre fabrikaları hissesi de son birkaç yayındır bununla da ilgili çok soru alıyoruz. Ciddi bir sert düşüş yaşamıştı. Şimdi yatay banda girdi. Gübrenin tekniğin üzerinden de geçelim istersen Emrah.
Tabii gübre fabrikalarını biliyorsun haftalık grafikte ben takip ediyorum. Çünkü hani bu hareketi gösterebilmek için haftalık biraz daha geniş bir perspektifte bakmamız gerektiğini söyleyebilirim. 2022 yılında başlayan hızlı bir yükseliş sonrasında 395, pardon 390-400 seviyelerine bir yaklaşılmıştı. Hızlı bir sert geri çekilme oldu ve bir yatay süreç içerisine girildi. Bu yatay süreçten sonra tekrar yukarı yönlü yeni bir eğilimle birlikte tekrardan 390-405 seviyelerine doğru bir yükseliş söz konusu oldu ve tekrardan bir kez daha aynı bölgeden gelen satışlarda sert bir şekilde geri çekilme söz konusu. 140 seviyelerine kadar bir geri çekilme oldu. Burada gördüğümüz en düşük seviye 135, 135 alt sınır, 150'de üst sınır olarak takip edilebilir. Daha önce olduğu gibi bir yatay süreç, bir dengelenme süreci bekliyoruz biz gübre fabrikalarında. Bu süreç, hani bu süreç burada da başlayabilir, biraz daha 100 seviyelerinde de başlayabilir veya hareketin başladığı 68 seviyelerinde de başlayabilir. Yatırımcılar bu yatay seyrin başlaması, daha doğrusu fiyatın tekrardan yukarı yönlü bir oluşum içerisine girmesini beklemeleri lazım. Eğer yeni alacak olanlar, eğer ellerinde bulunduranlar varsa da hani belki de yukarıdan sat aşağıdan al gibi biraz daha maliyet azaltıcı şekilde trade'ler de gerçekleştirebilirler ama dediğim gibi şu yatay sürecin başlamasını bekliyoruz. Bu bölgede başlama ihtimali yüksek şu an için. Eğer başlarsa ve yukarıda 150 seviyeleri aşılırsa bir sonraki hedefimiz 195-196 bölgesi olacaktır. Ve burası geçildikten sonra da evet yukarı yönlü yeni bir eğilim başladığını söyleyebileceğiz önümüzdeki süreçte ama şu an için dediğim gibi biraz daha zayıf bir görünüm söz konusu. Bir dengelenme sürecinin başlamasını bekliyoruz gübre fabrikalarında.
Peki, istersen hemen enerjilerden Astor'la devam edelim. Astor'la ilgili de yoğun soru alıyoruz izleyicilerimizden. Son dönemde de Astor biraz hareketlendi.
Yani seninle bu yayınları yapmaya başlayalı bir sene belki de oluyor yavaş yavaş. Astor zaten hani ilk başta takip ettiğimiz, ilk başta yayınlarda ilk yayınlardan biri, incelediğimiz kağıtlardan biri. Geçtiğimiz Eylül ayından beri aslında bir düzeltme süreci içerisindeydi. Öncesinde çok hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi ve Fibonacci %50 seviyesine kadar, 82,5 seviyesinin hemen üzerine kadar bir geri çekilme söz konusu oldu.
Burada gördüğü en düşük seviye 83.25. Evet, tam 82.5 olmamış ama 83.25'lere kadar geri gelmiş. Oradan tekrardan bir toparlanma sürecine girmişti. Geçtiğimiz yayınlarda biz ne demiştik? Burada 98-99 bölgesi önemli bir destek, bir pozitif kırılım söz konusu ama bir şekilde hissede güçlenmekte sıkıntı var. Ama 98-99 TL seviyeleri üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü beklenti canlı kalacaktır, aktif olmaya devam edecektir demiştik. Bir şekilde hisse bu seviyeler üzerinde kalmayı başardı ve tekrardan yukarı yönlü hamlelerle birlikte son dönemdeki kayıpların en azından bir kısmını geri aldığını söyleyebiliriz. Burada yukarıda 118-119 bölgesi bizim için direnç ve hedef aslında. Bu bölgeye kadar hareketin devam etme olasılığı var. 118-119 seviyeleri geçilirse de 130 seviyelerine kadar bir yükseliş potansiyeli şu an için sunuyor. Aşağıda 105, 10 altında da yine 98-99 bölgesi bizler için destek konumunda ama kısa vadede teknik indikatörlerin de işaret ettiği gibi yukarı yönlü olasılıklar hala daha güçlü Astor'da. Yani yatırımcılar için yukarı yönlü potansiyel sunuyor.
Peki. İstersen bugün endekse en çok yükselten BİMAŞ hissesiyle devam edelim. Enflasyonist ortamda enflasyon etkilerini direkt fiyatlara yansıtabilen gıda perakende sektörü her zaman önde oluyor. Zaten sık sık da yayınlarımızda BİMAŞ'a değiniyoruz. BİMAŞ'ın üzerinden geçelim istersen.
Biraz aynı grafikleri kullanıyorum çünkü devamlılık açısından biraz daha aynı grafikleri kullanmaya çalışıyorum. Burada Ağustos ayından beri yukarı yönlü bir eğilim vardı ama hisse bir şekilde 320-330 direncini aşamıyordu. Birkaç deneme sonrasında hatta satışların da baskın gelmesiyle birlikte Ağustos ayından beri takip ettiğimiz pozitif eğilimin aşağısına kaymıştık ama hızlı bir toparlanma söz konusu oldu yeni yılla birlikte. Yeni yılda birlikte başlayan bu toparlanmayla bu direnç bölgesi de aşıldı. Biz yatırımcılara 330 seviyesi üzerinde hissenin 350 seviyelere kadar ilk aşamada yükselebileceğini söylemiştik. 350 seviyeleri zaten hani bugün bu seviyenin üzerine de açılış yaptı ve kapanışa bir bakalım. 361 seviyesinde kapanış gerçekleştirdi. Yukarı yönlü eğilim devam edebilir. BİMAŞ'ta bugün son iki gündür perakende sektöründe, yani sadece BİMAŞ değil, Migros ve Şok Market'te de güzel fiyatlamalar söz konusu, pozitif yönde fiyatlamalar söz konusu. Endeks ve diğer hisselerde satış baskısı hissedilirken BİMAŞ, Migros, Şok Market'te farklı bir fiyatlama söz konusuydu. Bunun devam etme olasılığını yüksek görüyoruz. BİMAŞ hissesinin endekse katkı vermeye devam edebileceğini düşünüyoruz. Bu nedenle hani 375 seviyelerine kadar mevcut hareketin devam etme olasılığını değerlendiriyoruz. Bir düzeltme olması durumunda burada hani 350, onun altında 330 seviyeleri bizim için, yani 350, 340 ve 330 seviyeleri bizler için önemli destekler olacaktır. Daha önce direnç olarak çalışan bu bölge artık destek olarak Ana destek olarak takip edilebilir ama dediğim gibi şu an için teknik görünüm pozitif ve yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz biz Bimaş'ta.
Evet. Bugün Migros da 4 puan destek oldu endekse. Bu arada bilanço dönemi de yaklaşıyor. Ben de bunların bilançolarını merakla bekliyorum. İlk bilançolar 29 Ocak'ta geliyor. Garanti Bankası ve Albaraka'yla. Arkasından gelen bilançoları zaten yayınlarımızda da yorumlayacağız. İstersen bugünün...
Evet, biraz uzun bir bilanço dönemi olacak bu dönem enteresan bir şekilde.
Evet. Evet. Bugünün yine hareketli hisselerinden Ülker'le devam edelim. Bugün Ülker'de kurumumuzun önerisi de vardı. Global Online üzerinden öneri sunmuştuk. Stop seviyesi, destek ve dirençleri içeren harekette güzel bir hareket çıkardı Ülker tahtası. Ülker'in de grafiğine bakalım istersen.
Yani biz Ülker hissesini aslında yani Eylül ayından beri, aslında öncesinden beri takip ediyoruz ama hani şu yukarı yönlü hareket sonrasında Mayıs ayındaki o yükseliş eğilimi, hızlı yükseliş sonrasında belli bir yatay bir bant içerisinde hareket ediyor. Burada 72 seviyesi ana destek konumunda. 72 seviyesine geldiğinde alım yönlü işlemler, 90 ve düz bölgesine yaklaşıldıkça da satış yönlü işlemler söz konusu. 72 seviyesinden alım yapanlar genelde 90'lı seviyelerde satışa geçiyorlar. Bu bant içerisinde tekrardan hani yukarı yönlü bir hareketin başladığını görüyoruz. Tekrardan 72 seviyesi üzerinde başlayan bir yükseliş. 84 seviyesinde bir direnç oluşmuş bu son dönemde. Bu direnç seviyesini birkaç defa test etti ki bugün de test etti ve geri geldi. 84 seviyesi aşılırsa 86-70 ve daha sonra da 92-50, 92-60'lara doğru hareketin devam etme olasılığını değerlendirebilir. Yatırımcılar aşağıda kısa vadede 78-50 ve onun altında da 72 seviyesi bizler için aslında baktığımızda destek seviyeler, ana destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Bu eğilimin devam etme olasılığını değerlendiriyoruz. Tekrardan 90 seviyelerini görme ihtimalini yatırımcılar değerlendirebilirler Ülker hissesinde.
Bu arada sorular da geliyor yavaş yavaş Emrah. Buçim'i sormuş yatırımcımız. Buçim. Hazırda grafiğin var mı? Bir bakabilir miyiz?
Bir bakmam lazım bu çime.
Tamam. Bir de Borusan yatırım var şu anda soru olarak.
Bir grafiğim var ama biraz tabii geçmiş bir süreçte bir grafik ama hemen şu şekilde bakabiliriz. Endekse paralel bir şekilde Aralık ayından beri başlayan yukarı yönlü bir eğilim var. Kısa vadeli ağırlıklı ortalamaların üzerindeyiz. 180 dakikalık grafikte ve bu ağırlıklı ortalamalar orta uzun vadeli ağırlıklı ortalamaları yukarı yönlü geçmiş durumda. Aslında bu sağlıklı bir görüntü var. Şu an için bir toparlanma sürecinin sağlıklı bir şekilde işlediğini bizlere gösteriyor. 7.28 bizler için ana destek konumunda. Ondan önce evet en yakın 7.28 7.29'lar destek konumunda. Bu seviye üzerinde kaldığımız sürece tekrardan 8, yani kısa vadeli 8 seviyelerine kadar hareket etme olasılığı olduğunu söyleyebilirim bu çim hissesinde hızlı bir değerlendirmeyle.
Peki, Remzi Bey Borusan yatırımı sormuş. Sen onu açarken Adnan Bey Buca'dan sevgiler demiş. Bizden de sevgiler, saygılar Adnan Bey. Aracı kurum hisselerini yayınlarımızda incelemiyoruz. Başka bir sorunuz varsa yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkür ediyorum bu arada yorumlarınız için.
Yani aracı kurum hisseleri evet son dönemde biraz şey oldu, ön plana çıktı ama hani sektör içerisinde olduğumuzdan kaynaklı olarak biraz da şey yapmak istemiyorum ben dediğim gibi.
Evet.
Ama birkaç defa hani baktığımızda oldu seninle birlikte ama şu an hani hazırda bir grafiğim yok yani bir daha öncesinde belki bize şey yaparsa kendisine.
Evet, büyüklere. Belki daha sonra bilanço döneminde bakabiliriz.
Evet, hani kendisi bize doğrudan da iletişim kurabilir.
Belki.
Yayında değil de kendisi birebir de değerlendirebilir.
Tabii ki her zaman bize ulaşabilirsiniz kurumumuzu arayarak.
Evet. Şimdi Borusan hissesinde Ekim ayından beri aşağı yönlü bir eğilim vardı. Burada yukarı yönlü hareketin sınırlı kaldığını, 710 seviyelerinde sınırlandığını gördük. Tekrardan satışlar etkili oluyor. Biraz endekse paralelliği pek olmayan bir hisseden bahsediyoruz. Baktığımızda aslında geçtiğimiz dönemlerde bayağı yatırımcısına kazandırmış bir hisse ve bu şu anda bir düzeltme süreci içerisinde. Burada 525, onun altında 475 seviyesi desteğimiz. Son günlerdeki satış baskısı tekrardan hızlanmış durumda. Bu destek seviyelerine doğru yakınsaması söz konusu olabilir. Hissede bir iyileşme için 590 seviyesinin aşılması gerektiğini, 590 seviyesi aşılırsa da 650-710 seviyelerine doğru hareket etme olasılığı var. Ama son günlerdeki satış baskısının devam etme olasılığı yüksek, tekrardan söyleyeyim. 525-475 desteklerine odaklanabilir yatırımcılar. Bu destek seviyeleri aşağı yönlü geçilirse biraz daha sert bir fiyatlama söz konusu olabilir.
Peki Alkim Kimya'ya bakabilir miyiz? Bu arada gübre hissesini sormuş yine izleyicimiz. Biz yayında gübreye değindik. Canlı yayın bittikten sonra tekrar izlerseniz gübre hissesi yorumumuzu oradan görebilirsiniz. Süremiz de azalıyor ama Alkim Kimya'ya bakma şansımız olur mu?
Evet. Var tabii ki. Yani Alkim Kimya aslında dönem dönem bizim takip ettiğimiz bir hisse. Şöyle söyleyeyim, son Mayıs ayında başlayan yükselişle birlikte zirve seviyeleri, 50 seviyelerini gördü. Oradan aşağı doğru bir düzeltme süreci içine girdi endekse paralel şekilde. Bir şekilde 36.80-36 seviyelerini kendisine destek yapmıştı. Bu destekle birlikte tekrardan 40 seviyeleri üzerine deneme yaptı ama bunda başarısız oldu. Hissenin başarısız olduğunu görebiliyoruz. Tekrardan bir geri çekilmeyle birlikte 31-32 seviyelerine kadar bir geri çekilme söz konusu oldu. Buradan yeni bir toparlanma aşamasında ama daha önceki izlediği yatay bandın içine girmeye çalışıyor. Burada destek seviyesi artık direnç seviyesi olmuş durumda. 36.80-36.90 bölgesi üçüncü kez test edilmiş ve tekrardan bir geri çekilme söz konusu. Söyleyebileceğim şu, o 35.70 35.50 bölgesi şu an için en yakın destek bölgesi. Bu destek bölgesi aşağı yönlü geçilirse tekrardan hani 32'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Endeksin hissenin yukarı yönlü hareketine devam edebilmesi için 36.80, 36.90 seviyelerini aşması ve daha sonra da 38.90, 39 bölgelerine zorlaması gerektiğini söyleyebilirim ama 3 defa test edilen bu direnç bölgesinin geçilememesi şu an için sınırlı, olumsuz.
Peki, son olarak da Adnan Bey şansımı YEO Teknik'le kullanayım demiş. YEO Enerji'ye bakabilir miyiz Emrah?
Evet, YEO Enerji baktığımızda endekse paralel şekilde bir kırılım gerçekleştirmişti. Burada da Aralık ayından beri bir yukarı yönlü bir toparlanma içerisindeydik ve daha sonra 195-196 seviyelerinin aşılmasıyla birlikte bir kırılım söz konusu oldu. 240 seviyelerine kadar bir yükseliş ve ardından biraz daha yatay bir seyir içerisindeyiz. Endeksin biraz daha zayıf, endeksten biraz daha zayıf bir görünüm söz konusu ama neredeyse paralellik içeriyor. Burada 196-195 bölgesi bizler için ana destek. Bu daha önce direnç olarak takip ettiğimiz yeri şu an için destek olarak takip ediyoruz. 196-195 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece en azından yatay seyir veya yukarı yönlü potansiyel devam edecektir. 196-195 bölgesi aşağı yönlü geçilirse daha önce takip ettiğimiz aşağı yönlü eğilimin içerisine girilmiş olacak ve biraz daha satış baskısının etkili olduğu bir süreç içerisine girebiliriz. Bu destek bölgesi üzerinde ise tekrardan 240 ve 255 seviyelerine doğru yeni bir deneme görme olasılığı her zaman devam edecektir hissede.
Peki, son olarak ekonomik ajandamızdan da bahsedip yayınımızı tamamlamak istiyorum. Bu hafta yurt içinde en önemli veri Merkez Bankası'nın faiz kararı. Perşembe günü saat 14'te gelecek. Yurt dışında ise Amerika tarafından önemli veri akışı var. Öncü gösterge olması açısından önemli. Kişisel tüketim harcamaları verisi geliyor Perşembe günü. İşsizlik maaşı başvuruları geliyor haftalık yine Perşembe günü. Cuma günü de Amerika tarafından PCE çekirdek enflasyon verisini karşılıyor olacağız. Yayınlarımızı sosyal medya kanallarımızdan takip edip bildirimleri açmayı ve daha fazla izleyiciye ulaşabilmemiz için beğenmeyi lütfen unutmayın diyerek yayını tamamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bir haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.